Paşa. İbrahim, ben sana dedim. Döktüğün kan elbet bir gün seni de boğacak dedim. İşte o gün bugün. Öleceksin İbrahim. Kan kokusunu alıyor musun? Ciğerin kan dolacak. Yavaş yavaş. Nefesin kesilecek. Öleceksin İbrahim. Buraya kadarmış, bitti.
Hürrem Sultan.
Nerede kaldınız çabuk?
Siz çekilin. Maazallah bulaşıcı olabilir.
Bir şey olmaz.
Ne kadar zamandır böyle?
Seferden döndüğünden beri halsiz paşamız.
Orada bir şey kaptı belli ki.
İlk önce ateşi çıktı. Sonra geçti. Tam iyileşti derken yığılıvermiş.
Ne yapacaksınız ona?
Hiç merak etmeyin. Elimden geleni yapacağım. Siz çıkın.
Sultanım, hadi biz çıkalım.
Kim yaptı paşa bunu size?
Nedir o? Ne yapıyorsun sen? Sana diyorum. Ne verdin ona?
Sultanım paşa zehirlenmiş.
Ne? Zehirlenmiş mi? Hayır. Öyle olsa bizim hekimler söylerdi.
İyi bilirim bu illeti. Çok gördüm. Lakin merak etmeyin. Bu toprak şifalıdır.
Nasıl şifalı?
Midilli Adası'ndan getirdiler bana. Zaten yalnız orada bulunur. Her ne varsa içinde her türlü zehri söküp atar.
Paşa kurtulacak mı?
Dua edelim ki geç kalmadık. Yoksa fayda etmez.
Paşam.
Kimsin sen?
Paşam benim. Hünkârım sizi görmem için gönderdi.
Göster. Göster. Ne oldu bana?
Zehirlenmişsiniz paşam.
Zehir.
Tanrı korudu sizi. Ben ne gerekiyor yaptı. Kurtulacak. Herkes sizi merak etti. Ben gidip haber vereyim.
Hayır. Kimse bilmeyecek.
Paşam,
Zehir yok. Anladın mı? Sakın kimse bilmeyecek.
paşam, siz uyanmadan önce Hürrem Sultan geldiler. Kendileri sordu, ben söyledim.
Hürrem.
İbrahim.
Sultan. Sultan. Sultan.
Yorma kendini. O kadar çok dua ettim ki. Allah'ım seni bana, oğlumuza bağışladı.
Ben kolay ölmem. Senin duaların, gözyaşların korur kollar beni. Hatice.
Paşam.
Ne oluyor, ne bu sesler? Ne oldu?
Paşam.
Söyle!
Mehmet.
Oğlum. Ne oldu?
Sultanımız kapıyı kilitledi, açmıyor.
Hatice?
Mehmet'im.
Sultanım aç kapıyı.
Niye açmıyorsun gözlerini? Ben buradayım.
Hatice!
Yanındayım. Yaklaşma! Uzak durun, gidin buradan.
Sultanım.
Uyuyor benim oğlum. Alamazsınız. Uyanacak birazdan.
Sultanım.
Mehmet'im. Bak baban da geldi. O da burada. Hadi uyan oğlum.
Sultanım. Hadi verin bana.
Götürme onu İbrahim. Alma onu benden.
Hayır. Hayır, götürmeyeceğim. Kucağıma almak, koklamak, öpmek istiyorum. Haydi.
İbrahim, doğru mu duyduklarım? Hatice'm nerede, o nasıl?
İyi değil Valide Sultanım, odasındalar.
Başınız sağ olsun paşam. Allah sabır versin.
Ben de çok üzüldüm duyunca. Başın sağ olsun.
Sen kal.
Neden?
Beni zehirlediğini biliyorum.
Paşa, aklın yerinde değil. Ne zehirlemesi?
Bana oyun oynama Hürrem Hatun. Yasef Efendi sana zehirlendiğimi söylemiş. Sen kimseye söylemedin. Sustun. Neden?
Ciğerlerini üşütmüş dedi. Ben o yüzden.
Yanıma gelip öleceksin İbrahim diyen kimdi peki? Hatırlıyorum seni.
Hayal görmüşsün sen.
Asıl hayal gören sensin Hürrem Hatun. Sen beni öldürebileceğini mi sanıyorsun? Hı? Beceremedin. Bak karşında duruyorum işte, buradayım.
Delirmişsin sen. Ne dediğini bilmiyorsun.
Beni öldürmeyi kafana koydun belli. Lakin evladımdan ne istedin? Neden aldın onun canını? Onun günahı neydi?
Orada dur paşa. Fırsatını bulsam seni gözümü kırpmadan yok ederim doğru. Ama oğluna nasıl kıyarım? Hı? Asla. Evlatlarımın üzerine yemin ederim ben yapmadım. Unuttun mu? Doğduğu gün hayatını ben kurtardım. Ben.
Benimle gel.
Nereye?
Artık soru sormak yok. Ne diyorsam onu yap.
İçeri gel.
Neden geldik buraya? Eğer bana zarar verirsen...
Demek fırsatını bulursan benden kurtulacaksın, öyle mi? Ben o fırsatı her gün yanımda taşıyorum zaten. Ben istediğim an senden kurtulabilirim.
Nedir o?
Nigar Kalfa'ya günlerdir arattığın ölüm fermanı. Leo'nun günlüğü. Zavallı aşığın aranızda olup biteni elleriyle yazmış her gün. Bunu hünkârıma verirsen başına neler geleceğini biliyorsun değil mi?
Ne malum senin hazırlatmadığın?
Şahidim var, ispat ederim.
Ne duruyorsun o zaman? Git ver. Sen de benimle yanarsın. Senin de sonun olur. Ne paşalığın kalır, ne damatlığın.
Eğer icap ederse Hürrem Hatun ben her şeyden vazgeçerim.
Sen ki iktidarın en kuvvetli paşası. Devleti orduları sen yönetiyorsun. Şanın, şerefin, para sarayın var. Heykeller bile dikiyorsun. Süleyman da Hatice de seni çok seviyor. Bütün bunları kaybetmeye göze alabilir misin? Hiç sanmıyorum.
Ateş düştüğü yeri yakar elbet. Lakin Allah'ın takdiri bu. Sakın isyan etme. Bilakis iman et ki Allah seni bir daha evlat acısıyla imtihan etmesin. Üzülme. Daha nice evlatlarınız olacak inşallah.
Taziyelerimi kabul buyurun paşam.
Başınız sağ olsun paşam.
Dostlar sağ olsun.
İbrahim, Hatice'mi görmek istiyorum.
Benim yüzümden.
Hatice'm, kardeşim.
Ben öldürdüm. Benim yüzümden. Emzirirken uyuyakalmış. Benim yüzümden. Ben öldürdüm. Bizi yalnız bırakın.
Mehmet'im, oğlum, benim masum, kanatsız meleğim. Seni Rabbime emanet ediyorum. Onun cennetinde huzur bul. Annenin benim günahımı mı yüklendin o küçük omuzlarına? Bu cezayı ben hak etmişken, ben senin için her bedeli ödemeye razıyken, affet beni oğlum. Baban seni çok sevdi Mehmet'im.
Sultan Süleyman Hazretleri.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla divan toplantısını açıyorum. Paşa Hazretleri.
Bu mühim davayı bizzat yönetmek istiyorum. Zira devlet işi beklemez.
Hoş geldiniz Paşa Hazretleri. Başınız sağ olsun. Rabbim bu elimi unutturacak keder vermesin hanenize.
Amin. Sağ ol. Divanımız başlasın. Molla Kabız. Geçen sefer divanda söylediklerini şimdi Şeyhülislam Efendi ve İstanbul Kadısı önünde tekrar et bakalım. Bu davanın gereği neyse bugün halledilsin artık.
Müsaadenizle. Meşhur Taftazani'nin tefsirine göre Hristiyanlar Hazreti İsa'yı Hazreti Muhammed Peygamber'den üstün görürler.
Çünkü Hazreti İsa pür pak olan Meryem anamızdan doğmuştur. Ve Yüce Allah ve biz bir kısmını bir kısmına üstün kıldık der. İçlerinden Yüce Allah'ın konuştukları da vardır.
Tamam Kabız Efendi. Yeteri kadar konuştun. Boş fikirlerini ifade ettin. Biz de sabırla dinledik. Şimdi adın Molla ama tefsirden, dinden anladığın pek söylenemez. Bütün bu ettiğin laflar yanlış evvela. Peygamberler arasında eftaliyet aramak açıkça küfürdür. Çünkü Allah'ın seçtiği peygamberler için mukayese yapmak Allah'ın kullarının haddine değil. Bu haşa ve kella Allah'a şirk koşmak olur. Nitekim Nisa suresinde şüphesiz Allah'ı ve peygamberlerini inkar edenler, Allah'a inanıp peygamberlerine inanmayanlar, ayrım yapmak isteyenler var ya, işte onlar gerçekten kafirlerdir, der Yüce Allah. Bu da senin gibi peygamberler arasında mukayese yapanların dinden çıkması değil de nedir? Son olarak mucizelerinden hareketle Hazreti Peygamberimizin gösterdiği mucizelerin diğer bütün peygamberlerin gösterdiği mucizelerden daha büyük olduğunu bütün alimler, müfessirler kabul eder. Misal istersen miraca çıkması ve Kur'an-ı Kerim gibi bir mucizenin peygamberimize inmiş olması yetmez mi? Hem Hazreti Peygamberimiz bir şirk ortamında doğmuş, tevhidi görmüş ve müşriklere karşı savaşarak hayatını tehlikeye atmış, velhasıl her yönüyle mükemmel ve en son peygamberimizdir. İşte doğrunun ne olduğu ortaya çıkıp malum oldu. Var mı başka bir diyeceğin? Hak dini tekrar kabul eder misin?
Asla kabul etmem. Ben kafir değilim. Ben yalnız doğru bildiğimi söylerim.
Kadı Muhyiddin Efendi, bu durumda şerle lazım geleni siz hükmedin.
Mezhebi ehli sünnet ve cemaat üzere itikadı pak tarikine salik olup döndün mü?
Asla dönmem. Ben kafir değilim.
Öyle mi? Bu durumda batıl itikadında ısrarcı ve dini İslam'a, peygamberine, Allah'a kürf içinde olman sebebiyle şeriatın keskin kılıcı ile idamın vaciptir.